bir Kasım iki bin yirmi iki tarihi itibariyle Türkiye'ye getirilecek telefonlarda artık e, gümrüklerde arama yapılacak ki sıkı bir şekilde sizin e, üzerinizi arıyorlar. İkinci bir telefon yanınızda varsa bunu dört ay içinde kaydettirmeniz gerekiyor tabii Türkiye'de. Ama gurbetçiler için şu sorun var. Yani genelde iki telefondan gidiyorlar. Birini Türk hattı, işte Türkiye hattı, diğeri de bulunduğu ülkenin hattını kullanıyor. Ama bundan sonra yanınızda yani ikinci el bir telefon olsa bile ona el koyma durumları var. Bunu bir Kasım itibariyle, çünkü gümrüklerde sıkı bir arama yapılacak. dört ay normalde e, Türkiye kartıyla telefonlar çalışıyor. Ondan sonra kapanacak. Bir de şu konu var. Buna çok dikkat ediniz. Türkiye'ye getirip kaydettirdiniz ki üç senede bir kez hakkınız var. Türk telefonu. Bunu ayrıyeten yurt dışından telefon alıp Türkiye'ye getiren, Türkiye'de yaşayanlarda da aynı. Bunu kaydettireceksiniz ve bu bundaki hat, pasaportun numaranızı vererek kaydettiriyorsunuz. Bundaki hat da, kullanacak hat da kendi üzerinize, yani pasaportunda e, pasaportunu vererek kaydedilen kişinin üzerine olmalı. Yani başkasının kartı ona koyulup çalıştırılamayacak. Yeni düzenleme bu şekilde bir Kasım iki bin yirmi iki tarihi itibariyle yürürlüğe giriyor. Yani artık e, telefonlar ondan sonra onu kaydettirip işte iki, yaklaşık iki bin sekiz yüz T L kadar para da ödüyorsunuz. E, bu artık eski o korona zamandaki uygulamada kalktı. Yani biraz uzatmışlardı. Gurbetçilerin bu konuda dikkatli olmaları lazım. Yani akrabanıza falan filan telefon getirirken de tabii onu getiriyorsunuz. E, onu kendi pasaportunuzla işlettireceksiniz. Artık o kırma mırma işleri, yani I M E I'ni kırıyorlardı falan filan. Onlar artık mümkün değil yeni sistemde. Ki yolsuzluk yapanlara tabii biz burada şey yapıyoruz, nedir o, yani vergi kaçırmaya giriyor. Onu da artık bundan sonra yapamayacaklar. Artık bundan sonra telefonu pasaportuna kaydedecek, ondan sonra çalışacak. Eğer telefon işte bir sene içinde sinyal vermezse kaydedilen telefon, ki yurt dışına kaldınız, e, Türkiye şey ederiz, ondan sonra yani açmadınız onu diyelim. O ondan sonra o gidiyor yani. Telefon artık daha ondan sonra o kaydı sıfırlanıyor. Yani verdiğiniz para da havaya gidiyor. Bu nedenle bundan sonra çok dikkatli olunuz. Zaten ben telefon getirecek kişilere ne yapıyordum? Her zaman uyarı yapıyordum. Türkiye'ye telefon getirecekseniz çok dikkatli olunuz. E, gümrüklerde telefonlara el koyarlar. Bir başkasına ait telefonu da sakın sakın getirmeniz diyor. Şimdi diyelim yanınızda bir telefon birisi vermiş size, al bunu götür Türkiye'ye. Yanınıza götürüyorsunuz, gümrükçü ona el koyuyor. Yurt dışına çıkarken al da git onu diyor.
Yani aldığınız telefona el koyunup siz yurt dışına çıkarken bunu al geri git diyor. Ya da işte Türkiye'de yaşayanlar ne yapacaklar? İşte cezasını ödeyecek. Yurt dışına gidecek hali olmadığı için onların durumu farklı ama sizler yurt dışında yaşadığınız için telefonunuzu yurt dışına çıkartabilirsiniz orada şeye tuttukları zaman. Yani iş basbayağı ciddi. Benim size ne tavsiyem olur? Benim de iki tane telefonum var. Yani bir tanesi Türkiye'de kullanıyorum. Türk hattı var. İkincisi Fin hattı da yanımda taşıyorum. Çünkü ikisinde de farklı WhatsApp'lar da var. Tabii Türkiye'de ama WhatsApp yine de yurt dışında yaşadığınızın WhatsApp'ını kullanabilirsiniz. Size tavsiyem şu. Artık yapacağınız gurbetçinin işi. Yani bir dört ay hiç olmasa bu şekilde atlatabilirsiniz. E, telefonunuza Türkiye kartını yap- takarsınız ama takmadan önce yurt dışındaki numaranızı o Türkiye kartındaki numaraya aktarınız. Yani havaalanından Türkiye diyelim Finlandiya'dan gidiyorsunuz. Sizi birisi Finlandiya numarasını aradığı zaman Türkiye telefonu çalacak. Yani bu şekilde. Zaten onu yurt dışı hattını e, iç e, yani Türkiye içinde pek kullanılmıyorsunuz. Sadece işte arayan olsa görüyorsun veyahut WhatsApp'tan size e, aramanız mümkündü. Tabii Türkiye hattında internette olduğu için yurt dışındaki WhatsApp'ınızı aynı telefonda tutuyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? O telefonu Türkiye hattına aktarıyorsun. Böyle bir dört ay bir e, kullanma hakkınız olur. Ama artık bundan sonra dediğim gibi iş sıkı. Özellikle yurt dışından gidecek kişilere, tatile gidecek kişilere çok büyük bir eziyet bu tabii. Ha, Türkiye'nin haklı, kaçakçılığı önlemeye çalışıyor. Çünkü Türkiye'de normalde iki katı yani telefonların fiyatları. Türkiye vergi kaçırmayı önlüyor, önlemeye çalışıyor. Ama gurbetçide şu var. Yani benim diyelim iki tane telefonum var. Ben derim ki bir tanesini yurt dışına giderken yanımda götüreceğim. Yani ona el koymak, onu almak biraz ne olur? Normal değil. Sen yurt dışında yaşıyorsun. Tamam getiriyorum. dört ay kullanacağım bunu. İkinci telefonu ki aldığımız bilgiler öyle ikinci telefonlara genelde yani zorluk çıkartıyorlar. Yanında iki tane telefon varsa ikinci el olsa bile. Benimki birinci el ikisi de ama maalesef ne yapacağız? Giderken Türkiye'ye hattını takıp Finlandiya telefonunu ona aktarıp öyle gideceğiz. Bakacağız durum nasıl diye. Çünkü bir Kasım itibariyle ne yapıyor? Bu uygulama başlıyor iki bin yirmi iki tarihinde. Ben de bugün ne yapıyorum? otuz bir Ekim'de bu videoyu yapıyorum ki yine ne yapayım? Sizleri uyarayım diye. Bu durum bundan ibaret. Şimdi burada gurbetçiye yönelik bir uygulama yapılabilirdi. Ne yapardı? Gurbetçi getirdiği telefonu çok çok da sorulduğu zaman gümrükte ama beni getiriyorum geri söyleyebilir. Yani şey ettiği zaman girerken de der ki ben bunu geri getireceğim. Geri pasaportuna da çok çok da işlersiniz ki bunu iki tane telefon getirdim birini gösterecek yine yurt dışına. Göstermediği zaman çıktığı zaman zaten o ne yapar? Gümrüğün sisteminde gözükür. Ondan sonra ona gerekli işlemi yaparsınız.
Bu şekilde gurbetçiyi e, rahatlatıcı önlemler alınabilirdi. Tabii şimdi ne olacak? Türkiye'de yirmi dört Haziran'da gelecek senenin Haziran ayında ne yapar? Seçim var. Seçimden önce ne o? Gurbetçi üç buçuk milyon oy hakkı olan bir gurbetçi var. O Haziran ayında da ne olacak? Türkiye'de tatilde olacak veya o Haziran ayında girecek, girişlerde oy atmaya çalışacak. Önce ne olacak? Telefonla el koyulacak veya telefondan sorun yaşayacak. Ondan sonra diyeceksin ona şurada oy at. Yani hükümet burada gurbetçiye ayrı bir madde oraya koyabilirdi. Tamam, içeridekine yapıyorsun. Ama gurbetçi hiçbir zaman böyle şeyleri de düşünmüyor. E ne yapacaksın? Orada işte Perinçek'in yüz bin oyu var. Ona gideyim. İşte B B P'nin şu kadar oyu var. Az çok. Ona gideyim. Oradan oy çok. üç buçuk milyon ve bunun yüzde altmışı sana oy vermiş ve seçim geliyor. Herkese işte portakal mandalina bile artık e, davet ediliyor. Ama gurbetçiye yönelik bu yapılan, ben ne yapıyorum? Yanlış görüyorum. Gurbetçi gidecek orada. Önce sorun yaşayacak. Gelmiş ailecek. Dört her birinde birer tane telefon, işte bir iki tane, birer tane de yedek Türkiye hattı için. İşte ya da iki bin, üç bin T L yatıracak. Dört aydan fazla tek telefon orada kullanıyorsa, ki bazıları iki kez aynı telefondan gitmek zorunda da kalabilirler. O zaman ne oluyor? üç bin T L yakın parayı gidip orada Türkiye'de yatıracak ki kalacağı üç dört ay. Ona karşı bir önlem almamışsın. Ondan sonra diyorsun şurada sandık, git oy at. Yani biraz biraz bu iş sakıncalı gibi, hükümet içinde hiç olumlu bir şey değil. Ama ben her zaman hükümeti bazı konularda ne yapıyorum? Uyarıyorum. Ama orada Türkiye'de gurbetçiyi düşünerek hiçbir adım atılmıyor genelde. Tamam, orada milletvekilleri var işte diyelim, bazıları çıkıp şey diyor ya, AK Parti'nin de Avrupa'dan işte Türklerden sorumlu milletvekili var ama, ama bunlar uyuyorlar. Bunlar gidip orada yani ya bunu yapın, bağırıp çağırmaları lazım icabında mecliste veyahut ya Cumhurbaşkanı'na gitmeleri lazım. E diyorsun üç buçuk milyon oy var. Bunların yüzde altmışı bize oy vermiş. Şunlara bunu yapmayalım. Abi yok. Otomatik bilgi paylaşımında biliyorsunuz iki yüz altmış iki video yaptım size. Hiç tahmin etmiyorduk. Ne yaptılar? Almanya, Belçika, Hollanda, Fransa e, ve Avusturya'nın iki bin on dokuz verilerini paylaşmayacaklardı. Ne yaptılar? Onların iki bin on dokuzlarında paylaştılar. Yani gitti adamlar işlem yaptı. iki bin yirmisini verdiler. Şimdi iki bin yirmi birini veriyor. Bütün gurbetçi ne bekliyor? Türkiye getirmiş, parasını yatırmış, varlık barışı demişsin. Getir yatır, hesap kitap sormayacağım. Bütününü ne yaptı? Gurbetçinin hesaplarını orada bulundukları ülkelerin vergi dairelerine bildirdiler. Çoğu şimdi zor durumda ve mektup bekliyor. E şimdi yapıyorsun gene burada ufak bir işlem. Bu yabancının da şey yap, uluslararası anlaşma da yok. Ya burada değil ki gurbetçi geliyorken, geliyorken gurbetçiye şu özelliği verelim, şu önceliği verelim. Yok.
Ondan sonra seçim gelmiş. Tam seçim öncesi böyle bir şey uygulama yapıyorsun. Ve dediğim gibi Haziran ayında gurbetçi gidecek Türkiye gümrük kapılarında oy atacak. Önce sorun yaşayacak. Bağıracak, çağıracak. Hop git ondan sonra şurada oy at. Veya girmiş içeri. Orada biliyorsun gümrük kapılarına yine atılabiliyor bulunduğu şeylerdeki gurbetçi biliyorsunuz oy atmada. Ben sekiz yüz kilometre yol gideni bile biliyorum bir oyda. E gidecek orada oy atmaya ne sana diyecek? Diyeceksin git şurada bana oy at. E devam edelim. Ne yapmışsın? Ya adam, adam zor. Yani bu yapılmaması lazım gurbetçiye. Gurbetçiye yönelik hep hatalar yapılıyor. Biz de ne yapıyoruz? Hep bunları dile getiriyoruz. Ama şu anda bir uygulama var. bir Kasım itibariyle ne yapacaksınız? Ee, bu didik didik aranacaksınız girerken içeri. Telefon nedeniyle sorun yaşarsınız. Sakın başkasına ait telefon telefon getirmeyin. Ben tabi biliyorsunuz paket maket herhangi bir şeyde başkasına ait getirmeyin. Türkiye'de şu var. Avrupa'da da öyle. dört yüz otuz euronun üzerinde gümrüğe her şey tabi. Yani bir elektronik malzeme almışsanız veya bir şeyiniz değerliyse o dört yüz, dört yüz otuz euronun üzerinde ona K D V falan vermeniz lazım gümrüğe dahil. Yurt dışına gereken halı bile buna dahil. Yani getiriyorsun bir tane halı, halının değeri beş yüz euro. Onun K D V'sini vermek zorundasınız. Evet, bu konularda size başka videolar yapmıştım. Ama bugünkü konumuz neydi? Bu gümrüklerde telefonlarla ilgili yeni düzenleme ve Türkiye'de gittiğiniz zaman e, kayıt işi yaklaşık iki bin sekiz yüz T L'ye yakın kayıt ücreti de vereceksiniz ki telefonunuz ondan sonra Türk hattından çalışsın ve pas-, kendi pasaportunuzda senede üç kere, üç senede bir kez bir telefon işleyebiliyorsunuz. Ve oradaki Türkiye'de telefon üzeriniz olması lazım. Yani başkasının adına olmaması gerekiyor. Yani sizin akrabanız almış da size kart veriyor. O kartlar artık yok. Kendiniz o telefonun çalışması istiyorsanız kendi kartınız içinde olacak. Bir senede eğer oradan bir e, sinyal bir şey gelmese o telefondan gidiyor, sıfırlıyor o. Daha değişik gelişmeleri öğrendiğimiz zaman ne yapacağım? Sizlere yine bildireceğim. Şimdilik Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.